Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şekerpare tarifi ile karşınızdayım. Malzeme listemizde 125 gram oda ısısında tereyağımız var. Küçük bu kaselerden birebir ölçü kullandım ben. Bir kase yoğurdumuz, bir kase irmiğimiz, 2 tane yumurtamız, bir kase pudra şekerimiz, aldığı kadar unumuz, bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya şekeri, üzeri için badem kırıntısı var. Şerbeti için de 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da suyumuz olacak. Şerbetini birebir yapacağız ölçülerini. Şekerparemizin yapım aşamasına başlayalım. İlk olarak şerbetinden başlayacağız. 2 su bardağı şekeri tenceremizin içerisine alalım. Üzerine 2 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Şerbetimiz kaynadıktan sonra da içerisine yarım dilim limon koyacağız. Şerbetimizi ocağımıza alalım. Altını yakalım. Şerbetimiz kaynamaya başlasın. Şerbetimizi ara ara kontrol edeceğiz. Diğer taraftan şekerparemizin hamuruna geçelim. Tereyağımızı, yumurtamızı, yoğurdumuzu, Pudra şekerimizi, irmiğimizi önce bir karıştıralım. Malzemelerimizi güzelce birbirine yedirelim. Daha sonra ununu, kabartma tozunu, vanilyasını ilave edeceğiz. Sıvılarımızı karıştırdık. İçerisine vanilya şekerini de ilave edelim. Biraz daha yoğuralım. Kabartma tozunu, unumuzu da kontrollü şekilde hamurumuza ilave edelim. Şu an hamurumuz çok yumuşak. Biraz daha un istiyor. Un katkısında daha bulunacağız. Hamurumuz toparlandı. Karıştırma kabımızdan artık tezgahımızın üzerine alabiliriz. Diğer taraftan şerbetimizi kontrol edelim. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bu esnada bir dilim limonumuzu da ilave edelim. Limonumuzla da beraber kaynasın.
Hamurumuz bu şekilde. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartacağız, yuvarlayacağız.
Anne, anne, ben buldum. Anne.
Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopardık. Bu şekilde yuvarlayacağız. Şekil veriyoruz. Ve tepsimizin içerisine şekerparelerini diziyoruz.
Baba.
Şekerparelerimizi dilerseniz ortalarına badem ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de kırık bademi bu şekilde batırıp hamurumuzu bu şekilde de şekil verebilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel olacaktır. Şekerparelerimizin şekillerini verdik. Ölçülerimizden tam bir borcam dolusu şekerpare elde ettik.
Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırına şekerparelerimiz gitmeye hazır. Şekerparelerimizi fırına veriyoruz artık. Altı üstü kızarana kadar şekerparelerimiz fırında kalacak. Diğer taraftan şerbetimiz oldu arkadaşlar. İçerisinden artık limon, bir dilim limon atmıştık. Bunu alabiliriz. Şerbetimizin altını kapatıp ocaktan alabiliriz artık. Şerbetimizin koyuluğu bu şekilde olacak. Artık şerbetimizi soğumaya alabiliriz. Şekerparelerimizi fırından artık alabiliriz. Şerbetimiz de soğudu. Şerbetini de artık üzerine dökebiliriz. Şerbetimiz soğuk, şekerparelerimiz sıcak olacak. Servis tabağına artık şekerparelerimizi alabiliriz. Soğuyacak. Üzerini kapatmamız lazım. Ben şimdi size göstermek için servis tabağına şekerparelerimizi hazırlıyorum.
Şekerparemiz servise hazır. Sizler de sevdiklerinizi, misafirlerinizi sunabileceğiniz şerbetli tatlılarımızdan lezzetli bir tatlımız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sayfam 1000 kişi oldu. Beni izleyenlere çok teşekkür ediyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.